Adım Emirhan TAPÇI, yirmi yaşındayım. Ee, Ordu Ünye doğumluyum. iki bin yirmi yılında sektöre giriş yaptım.
Sizler burada neler yapıyorsunuz? Vermiş olduğunuz hizmet ve faaliyetler nelerdir?
Ben burada oto alım satım üzerinde çalışıyorum. Ee, sadece araba al sat ve emlak işi de yapıyorum. Ama genel olarak oto alım satım işi ağır basıyor. Ee, gün içinde internetten ya da buradaki iş sahiplerinden, arkadaşlarımızdan, şunlardan vesaire araç alıp satıyoruz.
Güzel. Geleceğe dair mutlaka plan projeleriniz vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Evet. Ben geleceğe dair daha büyük bir yerde, daha büyük bir iş yeri sağlamak istiyorum. Daha büyük bir otomotiv sektöründe daha çok büyüyerek gelişmek istiyorum. Daha güzel yerlerde de başka şehirlerde daha güzel işler sağlamak istiyorum.